Ya Mahir'in Royal Plus Royal Pass'i şey parlıyordu la. O yüzden sordum ben ona. Plus mı aldın diye.
Abo Gürki buradalar bu arada. Silah var mı silah?
Çatıya çıkıyorum ben. Bende var. Ben bir çatıdan indireyim şunları, dur sen. İkisi de karşınız. Biri sağına biri soluna gitti la. Soldaki bayıldı, rush atalım. Arkadaşı kurtarmaya gidiyor. Öldüler. Bir kişi daha var galiba.
Ben gidiyorum.
Tamam. A K istemiyor mu? Ha, sen de geleceksen gel, yarım saattir koşturuyor etrafta ya. Ben gidiyorum. Crab Grace. Aha çatışıyorlar. Geliyorum, sakin sakin. Yakınımdasın. Kayanın arkasında mısın lan yoksa? Sağımda da çatışma var. Şöyle bakayım, yüz onda bana göre. Buraya alıp gidebiliriz oraya. Buradaki nerede ama? Seni gördüm.
Hayır.
Bitti mi burası?
Yok. Bunlar direkt ölmedi. Bayıldılar. Bayılttığımı öldüreceğim şimdi. Diğeri nerede bilmiyorum.
Arkadan sıkıyorlar lan.
Şu üç x at, altı x tak, şu dört x at. Mermi ver, sis ver, mermi ver.
Bir kişi aa, aa iniyor lan. İniyor iniyor. yüz elli beşten indi sola. Şeyde yüz neresi lan orası? S, S'de S'de.
İçecek kullanıyorum.
Ne bana?
Lan! İnmiş. Gör, bayıldım.
Bayıldın mı?
Gelsene bana.
Safe misin?
Şu an safe'im, o görmüyor.
Dur öyle.
Rush atacak ama. İçeri gireceğim direkt.
Ulan geliyor.
Ya da sola kaçacağım. Helal. Can basıyorum.
Gidiyor.
M yedi yüz altmış iki yok mu bunlarda ya?
Yok.
Şunu at bari, komp ver. Alana doğru gidelim gel.
Bende adam var bu arada önümde.
Nerede? Aha, önümde.
O burada da var yakın ha Gürkil, dikkatli ol. Nereye gitti lan bu yakın olan?
M yedi yüz altmış iki alırım
O direkt mi öldü?
galiba.
Haydi gidelim. Sıra Misteğine yargı dağıtmaya geldi. Aman arkadaş, FAMAS benden uzak dursun. Geçen maç atayım dedim. Adam on mermiye yakın anca devrildi.
Hmm.
Karşıdan sıkıyorlar. Ama nerede göremiyorum. Bir body yedi. Bir body daha yedi, bayıldı. Kulübeye doğru koşan keklik var. O body yedi. Bir body daha yedi, öldü. Şurada iki adam bayıldı.
Enemies ahead!
Orada arkadaş da var.
Nereden mesela?
Karşı kayada.
Karşıdan dedim.
Enemies ahead!
Bak şurada şu kayaya geçti.
Enemies ahead!
Lan arkadan. Bunu da çalma be.
Ya bırak ya.
Ya bırak Allah aşkına ya. Nerede oğlum adam? Nereye sıkıp duruyor?
altmış beş de uzakta kayada. Da mermim gitmiyor yine, render bug herhalde.
Aha.
Render'dan.
Adamın silah sesini duyuyorum da adamın kendisini göremiyorum abi.
Bak bir anda döndü. Kulübenin arkasındaki ağaçta.
Gördüm de.
Render bug'ı yüzünden
Az önce buradan oraya sprey attım.
bir headshot yedi. Yine orada kaya maya bir şey var ya. Vurulmuyor. Lan alan gelmiş ya la. Allah'tan alan burasıymış.
Geldi.
Neyse o altmış beştekileri bir vuralım, altmıştakileri. Arkalanmayalım.
Ben sağlı gidiyorum.
Ben de solda gidiyorum. Misteğinden çıkabilirler orada. Önümde, önümde geldi. Onun kankisi de buralardadır. Bomba attı buraya. Bunlar öldü.
Nerede oğlum bu adam?
Aşağıda skana gitmemiz lazım. Şuradan mermi alayım ben biraz daha.
Nerede ki? O sıkan dedi.
Mistane tarafından sıkıyordu da nerede ben de bilmiyorum.
Köprü tarafında adamlar da olabilir. Gösterin be.
Seynek elbet gelecek oğlum, alan geldi.
Oradan geliyordu ses. Aha arabayla gidiyor. Oha onlar dörtlü galiba. Ya üç ya dört Koray. Oraya doğru gidelim. Sıkışmayalım sonra.
Bunlar dört kişi mi?
Ya üç ya dört, arabanın arkasında da birileri vardı. iki iki üç kaldık ve dört iki bir kaldık. Hadi bakalım. Yeşil evlere girmişler.
Gördüm.
Üçü de çatıda lan, aşağı karşı binaya geçti. Oha adam uça uça gidiyor lan. Ve kapıyı kıracağım.
Bombam yok. Arkadan gelmesin oğlum.
Basket atıyorum. Havada patladı ve sağdakini gördüm. Bir anda çekildim.
Aha.
Sol ve sağda ikisi de var.
Sen çok aşağı gitmişsin lan, neredesin? Aha, soldaki evde.
Lan alan gelmiş ya la. Bunlar mecbur atlayacak oraya.
Bakın, evin üst katında oğlum, dikkatli ol.
Atladı biri.
Aa, atladı.
Lan ya can bas.
Başka bir yerden sıkıyor.
Şu aşağı atlayan vurdu beni.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Lan doldur mermiyi.
Lan hadi alan öldürme.
Ben öldüm amına koyayım zaten.